Bölüm Paris. 90 milyon yıl önce, hadi pazarlık payı olarak 20 milyon yıl tanıyalım, büyük, neydi o, tavşanın sesi miydi? İki olay yer aldı. Bunların ikisi de tüm parfümcüler için önemlidir. O devirde, evet tavşanın sesiydi. Tebeşir devrinde, tavşandan başka kim öyle geniş, derin, yumuşak, sıcak, boğuk ve tebeşir devrinin bataklıklarında oluşmuş kömür gibi bir sesle konuşabilirdi ki? Çiçekler dinozorların soyunu tükettiler. Belki de tavşanın böyle konuşması çoğu Fransızın aksine burundan konuşmayı sevmeyişindendi. Burun denilen organın çok daha yüce görevleri olduğuna inanıyordu o. Ama tavşan nasıl olur da şu anda Luke'un odasında olurdu? Sabah uçağıyla Amerika'ya gitmiş olması gerekmiyor muydu? Kuzeninin sesini duyduğu anda Claude Lefebvre'ın eli Medusa'nın göz doktorundaki gibi kazık kesilmişti. İradesiyle onu tekrar harekete geçirmeyi başardı. Parmaklarını kıpırdattı, kapının tokmağını çevirdi. Müdür masasının başında babası oturuyordu. Bereket versin yüzünde o balina maskesi yoktu. Yanı başındaki kaset çaları dinlemekteydi. Oğluna başını salladı. Kaset çaların düğmesine bastı, kaset çalar durdu. Claude babasının tıkalı damarlarındaki kanın Titanic güvertesindeki bir koro gibi şarkı söylemekte olduğunu duyuyordu sanki. Otur oğlum, otur da şunu dinle. Umarım bu sabah karaciğerin yeterince güçlüdür. Eğer bu tavşanın o toplantıda yaptığı konuşmaysa bir kere dinledim, yeter de artar bile. Biliyorum dedi Luke. Ama ben bir ipucu arıyorum. Bence Marcel'i Son Gülüş Vakfı'na davet ettiren şey bu budala konuşma oldu. Acaba o konuşmada ne buldular diye merak ediyorum. Yeniden sarma düğmesine bastı. Claude ne Son Gülüş Vakfı'na, ne tavşanın oraya davet edilmesine, ne de Luke'un konuya gösterdiği ilgiye önem vermiyordu. Babasının odasına ajan dosyasını konuşmak üzere gelmişti. Blue Jackson'ın kendi şirketinin casusları arasındaki listeye alınması rahatsız ediyordu onu. Acaba Luke biliyor muydu tavşanın ona deli olduğunu? Aralarındaki ilişkiyi o mu teşvik etmişti? Blue'nun işe alınmasında tavşanın payı var mıydı? Olamazdı. Arkasından dolap çevrildiği hissine kapılıp sinirlendi. Ama anlaşılan bu soruları sormadan önce o konuşmayı tekrar dinlemek zorundaydı. 8. Uluslararası Aromatik Kongresi'nde yılda iki kere yapılan parfümcüler toplantısı, tavşan Devam etti. Dinozorların yok olmasıyla çiçeklerin ortaya çıkmasının aynı zamana rastladığını bilim aslında bilmektedir. Ama nedense bu iki olay arasında bir bağlantı kurmamıştır. Bu ihmali düzeltmek parfümcülere düşmektedir. Otobur dinozor çalıları yüzen su bitkilerini, eğrelti otlarını yerlerdi. Pek zeki olmadıkları gibi pek de Fransız sayılmazlardı. Kendilerine sınırlı, ihtisaslaşmış bir beslenme alışkanlığı edinmişlerdi. Tebeşir devrinde büyük dağlar oluşurken denizler çekildi, bataklıklar kurudu, önce su bitkileri sonra eğrelti otları teslim oldu. Yüzey suyu artık yeterli değildi. Onların yerine bir takım yeni bitkiler belirmekteydi.
Bu yeniler ilk bakışta pek kuşku uyandırmadılar. Dinozorlar da bataklık bitkileri de aldırış etmedi onlara. Ama onların gelecek için kendilerine göre planları vardı. Kökleri giderek daha çok uzamaya başladı, daha derine, daha derine indi. O iplikli ve keşifçi organları sonunda yüzeyin altındaki su tabakalarını buldu. Bulunca da bum! Tavşan kürsüye bir yumruk patlattı. Vulu ile Priscilla hala uyuyorsa bile artık kesinlikle uyandılar. Bum! Bitkiler skandal yaratacak bir cinsel davetle ortaya çıktılar. Geçmiş çağın kasvetli, yağmacı, sürüngen, pençeli ve dişi dünyası ömründe böyle bir şey görmemişti. Coşkun renklerde skandal ilham eden kokularıyla çiçek ardına çiçek açıyorlar, cinsel organlarını apaçık sergiliyorlar, hem göze hem kokuya hitap ediyorlardı. Böcekler o deha düzeyindeki uyum yetenekleriyle hemen bu yeni coşkuya ayak uydurdular. Küçük kuşlar da öyle. Ama dinozorlara itici geldi bu. Gerçi üreme sistemleri çok güçlüydü. Bir brontosaurus'un organı 30 kademlik mavi balina organından olsa olsa 2 kadem daha kısaydı. Ama göze görünmez, pek sık da kullanılmazdı. Geri zekalı, yavaş kanlı dinozor pek de ateşli bir aşık değildi. Onu Fransızlardan ayıran ikinci yönü de buydu. Dinleyiciler arasında hafif gülüşmeler duyuldu. Pek hafif. Dinozor baş ağrıları içinde yılda bir kere çiftleşirdi. Çiçekli bitkilerin seks dolu kokusu namus budalası dinozorları öyle sarstı ki onları yiyeceğine aç kalıp soyunun tükenmesine razı oldu. Claude'u en çok konuşmanın bu kısmı rahatsız ediyordu. Balina penislerini, dinozor organlarını hatırlamaktan pek hoşlanmazdı Claude. O hantal hayvanların çiftleşmesini düşünmek bile kanını dondurmaya yeter, karısına soğuk davranmasına yol açardı. Claude zaten Hoş, dünyanın er geç onu da öğrenmek zorunda kalacağı bir gerçektir. Ama benim konum bu değil. Bu dünyada yaşamış en iri, en korkunç hayvanların soyunu kokuların tüketmiş olması da benim konumun dışında kalır. Hayır, benim söylemek istediğim çiçeklerdeki kokuların, yani bize parfümlerimizi veren niteliklerin bir yandan çok güçlü oldukları halde ta başından beri niyetleri açısından son derece baştan çıkarıcı olduklarına işaret etmektir. Gül, gülden başka bir şey değildir demek bir aldatmacadan ibarettir. Parfüm temelde çiçeklerin ya da misk kedisi ve amber çiçeği söz konusuysa hayvanların cinsel çekiciliğini sağlayan şeydir. Yaratıkların ya da bitkilerin üreme salgılarından çıkarılan parfüm yaratmanın kokusudur. Duyularımıza dünyanın yenilenme gücünü getirir. Bir umut ve zevk mesajıdır. Kilisenin parfümü günahla, pis kokuyla, kutsallıkla bağdaştırması boşuna değildir. Hatta söylentilere göre bazı aziz ve ermişler normal sağlık kurallarını öylesine ihmal ederlermiş ki şeytanın kendisi bile yaklaşamazmış yanlarına. Kutsallık günlerini buna borçluymuşlar. Kilise zaman zaman tütsüleri, yağları kabullenmiştir. Lefebvre kuruluşu ilk parfüm imalathanesini 1666 yılında Katolik rahiplerden satın almıştır. Kokular tören ve ibadethanelerde uzun zamandan beri önemli olmuştur. Ama genel bir bakış bize kilisenin parfüme karşı çıkmak zorunda olduğunu, çünkü parfümün yasak ilişkilerde açık bir davetiye olduğu görüşünü benimsediğini göstermektedir. Biz parfümcüler olarak bu gerçeği kabullenmek zorundayız. Vücuduna aslan yağı süren Zulu savaşçısıyla pahalı kokular süren çağdaş kadın arasında pek az fark vardır. Biri hayvanlar kralının cesaretini kendine mal etmeye çalışırken, diğeri çiçeklerin o karşı konulmaz cinselliğini kendine mal etmek istemektedir. İkisinde altında yatan ilke aynıdır. Claude ürperdi. Aslan yağı, nereden buluyordu tavşan bunları? O halde bizim gerçek konumuzu oluşturan şey sihir, öyle değil mi? Antropoloji homeopoetik sihri şöyle açıklar. Parfüm kadının çiçekte bulunan cinsel gücü gasp etme aracıdır.
Aslan yağı sürünen savaşçı gibi bunda da biraz hayal vardır. Sihirli aracın kullanılmasından doğan potansiyel sonuç, ayrıntılandırılmadan da olsa kullanıcının bilincini yansıtmaktadır. Parfümcü cinsel sihirle uğraşan biri olduğuna göre, çalışma alanı romantik hayaller olduğuna göre çok ilkel ve çok coşkun bir alanda faaliyet gösteriyor demektir. Bu alanın kendine göre bir ahengi, bir mantığı vardır. Yemeği sürdürdü. Kendini pek kötü hissediyordu. Gözlerinin altındaki halkalar iyice morarmıştı. Evet diye devam etti tavşan Marcel. Dikkatinizi bir başka tarih öncesi olaya çekmek istiyorum. 200 bin yıl kadar önce insan beyninin hacmi 3 katına çıktı. Bilim bu ani büyümenin nedenini açıklayamıyor. Bilim adamlarının saptadığı gibi beynin belli bir noktadan fazla, ki atalarımız 200 bin yıl önce o noktaya ulaşmıştı, büyümesi zekaya da etki yapmıyor. O halde beynimizin bu kadar büyümesinin ardında yatan evrimsel amaç neydi? Tavşan sözlerin etki yapması için duraladı. Sonra tekrar devam etti. Bence beynin büyümesi belleğe yer kazandırmak içindi. Son deneyler bize belleğin belli sinir merkezlerinde değil yaygın olarak tüm beyinde bulunduğunu açıklıyor. İnsanoğlu daha uzun yaşamaya başlayınca, entelektüel faaliyetlerin alanı genişleyince hatırlayacak daha çok şey oldu. Yani evinde daha çok dolap bulundurması gerekti diyelim. Ama işin ilginç yönü, yani dolap alanının o sıra ihtiyaç duyulanın çok üstünde olmasıydı. Hatta bugün gerekenden bile fazladır. Oysa bizler o çağın insanlarından 3 kat uzun ömür sürüyoruz. Faaliyetlerimiz de geometrik dizi olarak artıyor. Yoksa evrim bizi ileride şimdikinden çok daha uzun yaşayacağımız günlere mi hazırlıyordu? Bellek alanının genişlemesi uzun vadeli bir uzun ömür planının parçası mıydı? Bir ölümsüzlük numarası mıydı? Luke homurdandı. İşte burası olmalı dedi. Birinci sefer atlamışım. Koltuğunda doğruldu, bu hareket başını döndürdü. 5 ay önce bu söz üzerine Vix Danny Boy da koltuğunda doğruluvermişti. Toplantıya içgüdüsel bir sezgi sonucu katılmıştı Vix. Galiba sezgisi boşa çıkmayacaktı.
Tavşan devam ediyordu. Bu konularda ancak tahmin yürütülebilir. Ama bildiğimiz bir şey varsa beş duyumuzdan belleğe en yakından bağlı olan koku almadır. İnsanoğlu yönelimlerinde giderek görselleşmiş de olsa, koku alma organı çok küçülmüş de olsa, belleği uyandırmak konusunda göz koku duyusuyla asla rekabet edemez. Kokunun çağrıştırdığı anılar, görsel imgelerin ve sesinkilerden çok daha çabuk ve canlı biçimde ortaya çıkar. Hatta psikiyatristler hastalarda bastırılmış çocukluk anılarını canlandırmaya uğraşırken parfümden ve kokulardan yararlanmaya başlamış bulunmaktadırlar. Yaşlı adam başını yana doğru eğdi. Tavşan İngilizce konuşuyordu. Luke'un şakakların atışından belli olan tansiyon rakamı her sözü kolayca anlamasını engelledi. Ona göre İngilizce karşılaşmalarında insanları coşturmakta kullanılabilecek bir dildi. Tavşan devam ediyordu. Koku ölmekte olan bir insanı en son terk eden duygudur. Görme, duyma ve hatta dokunma gittikten sonra ölmek üzere olanlar koku duyularına tutunurlar. Böyle olması bir parfümcünün çalışma alanının ne kadar önemli olduğunu anlatmıyor mu? Koku en eski anılarımız için bir kanaldır. Bir yandan gelecek yaşamımıza da bizimle birlikte girebilir. Bu arada insanı keyiflendirir, hayal gücünü körükler, düşünceleri biçimlendirir, davranışı değiştirir. Geçmişle en güçlü bağımız, geleceğe olan yolculuğumuzda en sadık yol arkadaşımızdır. Tarih öncesi, tarih, sonraki yaşam hep onun alanıdır. Koku pekala ebediyetin simgesi olabilir. Bu kadar da fazla diye yorumda bulundu Cloud. Luke katıldığını belirtmek için başını sallamak istedi. Ama kafası sıcak gürültülü bir kanla öyle doluydu ki kendini hafta sonu gecesinde bir diskodaymış gibi hissediyordu. Oynatamadı kafasını. Oysa kasetin sağlığı yerindeydi. Temposunu hiç bozmuyordu. Parfümcülük bilim midir yoksa sanat mıdır diye sonu gelmez bir tartışma var. Bunun önemi yok. Çünkü yüksek düzeylerde bilim de sanat da aynı şeydir. Bir noktada yüksek bilim artık teknolojiden kurtulur, şiirsel bir alana girer. Yüksek sanat da bir noktada teknikten kurtulup şiirsel alana girer. Parfümcü elbette ki ne fizikçi ne ressamdır. Ama eğer amaçları yüksekse, hayal gücü özgürse, seçimleri ilham doluysa o da şiirsel alana girecektir. O zaman eskilerin ruh koku duyusuyla beslenir dedikleri zaman ne demek istediklerini daha iyi anlayacaktır. Bugün sizlere şiirden ve cinsel sihirden söz ettim. Parfüm adlarının bana tanıklık ettiği günler pek de geride kalmış değildir. Çok tutulan bir kokunun adı tabu idi. Sonra büyü, günahım, vampir, kara büyü, Paris gecesi, vahşi gardenya, haydut, çarpıcı, mahrem, aşk iksiri ve L'Heure Blue yani mavi saat gibi adlar taşıyan kokular vardı.
Bugün ne çıkıyor karşımıza? Vanderbilt, Miss Dior, Lauren ve Armani. Yani büyük terzilerin isimleriyle anılan kokular. Dinleyiciler arasında mırıltılar ve şaşkınlık solukları dolaştı. Bu isimler ne şiirsel, ne erotik, ne de sihir duygularını uyandırıyor. Bunların uyandırdığı yalnızca ekonomik, züppelik duygularıyla moda tasarımcılarının kasıntılıkları. Yaratma esansını para esansıyla karıştıran parfümcüler. Adı Bill Blass olan bir kokudan ruh ne kadar besin alabilir? Vanderbilt ve Bill Blass, tasarımcıların bize sundukları. Marcel sustu. Sanki öfkesini bastırmaya çalıştı. Claude pahalı gri pantolonun ütü çizgisine bir tokat attı. Oku canlarını tavşan dedi. Yarı sevgi yarı alayla. Bu arada Luke Pro'yu elinden bırakmış patlamak üzere olan şakaklarına masaj yapıyordu. Vanderbilt ve Bill Blass, evet. Sizler biliyorsunuz. Parfümcüler. Yüreğinizin derin katları arasında kokunun bir otomobil, bir sofra takımı, bir sigorta poliçesi, bir H karışımı olduğunu biliyorsunuz. Parfümü sonu belli bir mamul düzeyine indirmek, muhasebecilerin onu güvenle ele almasını sağlar. Onu sahiplenme, denetleme, esrarengiz ruhun yokluğunda üretme çabaları büyük ve bayağı bir başarısızlığa mahkumdur. Parfümcülük asla imalat sanayine benzemez. Biz parfümcüler büyüleyici, ruhun besleyicisi, kutsal pezevenk ve simyacı olarak tarihsel rolümüzü üstlenmekten gurur duymalıyız. Pazarlamacılar diğer eşyaları satmakta başarılılar. Ama unutmayalım ki insan ruhundaki arılarla kuşları etkileyebilen ancak parfümdür. Çiçeklerin ustası mavi saatin bekçisi odur. Dinozorları da yine o yok edecektir. Dağınık alkışlar, şok içinde mırıltılar, sinirli gülüşler, sonra bitmiş kasetten gelen çıtırtı sesi. İşte bu kadar dedi Claude. İlk dinleyişinden daha kötü olmadığına seviniyordu. Oz büyücüsü. Bana kalırsa Vix Danny Boy kendini tavşanla özdeşleştirmiş olmalı. Biri ona bu konudan söz etmiş, o da işte bu herif benim kadar iri bir tahta kurusu demiş olmalı. Belki tavşanı o kliniğe bu yüzden davet etti. Luke hiçbir şey söylemedi. Kaset diline kıvılcım konmuş kağıttan bir yılan gibi tıslamayı sürdürdü. Claude gerindi, babasına bakmak üzere döndü. Yo, olamaz, babası masaya yığılmıştı. Yüzü mermer kül tablasının içindeydi. Pro yatağına değmiş yanıyor, tavşanın pancarlarının rengine dönüşmüş olan kafada kendine bir delik açıyordu. Claude eğer tepki göstermekte yavaş davrandıysa bunun nedeni ortalıktaki kokunun ona eski bir yaz gecesini hatırlatmasındandı. Genç karısıyla ikisi bir Cezayir kumsalında el ele yürürken burunlarına bir kuzu çevirme kokusu gelmişti. Kebap ocakları arasından geçerlerken aralarındaki o yoğun aşk duygusu çok güçlü olmasına rağmen çıkan dumanlar yüzünden yıldızları ve denizi görememişlerdi.
Dördüncü bölüm, Kusursuz Tako'dan gelen esinti, sayfa 257'de.